Ee, bayağı komşu oluyoruz yani.
Aynen ya. Vallahi Sönmez teyze sağ olsun büyüklük gösterdi.
Hmm, evet. Nerede o? Evde mi?
Vallahi bilmiyorum ki. Oğlum sen yerleş, sonra kirayı hallederiz dedi.
Bak bana hiç söylüyor mu?
Kızım trip atıyor işte.
Bir bu eksikti. Ben hiç onlara uğramayacağım. Kıvılcımı da doldurmuş zaten.
Bak sen bana yardım edeceksin değil mi? Çok eşya yok zaten.
Tabii canım. Sen adamlarla konuş. Bizim iş yaptığımız kamyonetlerden birine yükleriz.
Ha tamam süper.
Bakalım bizi bu apartmanda neler bekliyor.
O ne demek şimdi ya?
Yani ne bileyim, çok güzel şeyler olacakmış gibi geliyor da bana.
Hadi bakalım inşallah. Aha ilk misafiri de geldi.
Misafir değildir o, ev sahibidir.
Sönmez teyze hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum.
Buyur. Bak gerçekten de ev sahibiymiş.
Ne haber anne?
Daha iyi günlerim olmuştu.
İyi tamam. Peki.
Umut oğlum, burada işim bitince yukarı gel. Şu kira kontratını yapalım.
Tamam Sönmez teyze.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Haber vereceğim ben size.
Herkes trip. Söyle ablacığım.
Alev neredesin?
Evimdeyim.
Hadi yemeğe bekliyoruz gel.
Ay yok. Ben hiç gelmeyeyim. Kimsenin laf sokmasını çekemem çünkü.
Alevciğim lütfen. Çimen var zaten. Kimse o konuyu açmaz. Bak annem de çok üzgün.
Ya çok üzgün. Gördüm ben bugün alt katta. Hiç üzgün falan değildi. Zangoç gibiydi.
Alev beni oraya getirtme. Hemen buraya gel lütfen.
Ay tamam. Yani bir senden azar işitmediğim kalmıştı. Geliyorum birazdan.
Tamam hadi bekliyorum.
Bu akşam niye kimse konuşmuyor?
Evet. Bu gece biraz sessiz bir gece.
Pembe Hanım aradı. Nursema'nın evinde iftar yemeğine davet etti.
Alev bu arada sana da söylememi istedi. Haberin olsun.
Ay sağ olsun. Ben hiç almayayım.
İsabet olur.
Siz küs müsünüz? Size ne oluyor?
Değiliz canım. Anneannenin biraz canı sıkkın. Ben de onun stres topu olduğum için benimle uğraşıyor.
Benim kimseyle uğraştığım yok. Sadece bazı insanların ait olmadıkları yerde olmaları yanlış bir şeydir. Teyzem bunu bilmediği için ikide bir de hatırlatmak zorunda kalıyorum.
Tamam anneciğim, zaten gelmek istemiyormuş.
Tabii canım, ne işim olur zaten yani.
Bu arada Nursema'nın evi derken hangi ev?
Zorla evlendirdiler ya kızı. İşte o zorla evlendirdikleri çocuğun evi.
Kocasının.
Aa, bunlar da mı ailecek yaşıyor?
Herhalde öyle Çimencim.
Çok enteresan ya.
Yani.
Niye enteresan? Biz de öyle yaşamıyor muyuz?
Onların beraber yaşamalarının sebebi evin erkeğinin lafından çıkamıyor olmaları. Yani fark var arada.
Belki de doğrusu budur. Birinin sözü dinlenmeli.
Tamam, dinleyenlere kolay gelsin o zaman.
Anneanne sen eskiden bunları normal karşılamazdın. Ne oluyor?
Aa, bana normal geliyorsa ona normal gelir. Fikstir bu, böyledir yani.
Ay tamam lütfen. Ne olur güzel şeylerden bahsedelim hadi.
Güzel şeylerden bahsedelim. Doğru söylüyor annem. Alev, Umut aşağı geliyormuş.
Ay evet ya. Bak bu gerçekten sevindirici bir haber yani. Çok sevindim ben, çok mutlu oldum.
Ben de sevindim. İyi oldu. Severiz Umut'u.
Aynen.